Mert Güler kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mert, birlikte gördüğünüz gibi Flight the Flight yani CTF oynuyoruz arkadaşlar. Kısaltılımı. Oo, hep kanka.
Yani birazdan da ben gireceğim. Ben çıkabilir.
Evet, bu arada yanımda Enes var.
Ben birazdan çıkabilir. Şu an çıkarsam.
Ne yapıyor Vip? Hatta çıkayım arkadaşlar. Bu videoyu
3, 2, 1. Giriyoruz şu an.
Flight mavi.
Hangi renksin? Ben de.
Tamam, geri geri git. Gördüm seni bak bu nefer.
Aa, içine girmiş. Odun al alabildiğin kadar abi. Ben eğilmişim. Hangi chest abi? Bunda mı?
Ben
Ben alıyorum.
yemek de alalım.
Tüm yemekleri çal. Yemekler chest hangisi? Ama biraz da bana bırak.
Glad the flat.
Tamam abi. Çaldık, gel. Gidelim.
Bekle, ben biraz daha alacağım. Ben bayağı alacağım.
Yemek mi odun mu?
Yemek bayağı alıyorum ben.
Hadi gel abi gidelim.
O iki baby.
O iki VIP. Abi gel.
Aha. Bitmedi bana gel. <laughs> 3 VIP.
3 VIP oğlum, sıksanıza şuraya.
Dur, şurada kırmızı var.
Abi gidelim.
Şuradaki kırmızıya indirelim.
Hayır abi, sen onu indir. Abi bizim adam birini indiriyor. Ben şu bizim alandaki olan kırmızıyı indireceğim.
Şuradaki.
Hı hı.
O tek attım.
Ya niye giremiyorum? Ya
Eşim 4 VIP artı. Bak burada da vallahi VIP artılar bizi coşturuyor.
Abi niye giremiyorum? Doğru ya. Kırmızı alanı geçemem. Bunlar kırmızıların beyzi. Sıksana oğlum ok. Öldür şunu.
Abicim bakın aga. Siz şimdi geldiniz. Dediniz ki ben buraya gelmedim. Sonra fışt atlayıp kendinizi aşağıda buldunuz.
Ok mu yiyoruz? Ne yiyoruz oğlum? O VIP'imizde diamond set ve aydın kılıç var. Abi sen neredesin? Ben turuncudan base'indeyim.
Ben de. Oh.
Abi ben karşıdaki değil.
<laughs> Trollololol.
Abi sen neredesin?
Ben şu anda base'lerinin alt yerindeyim.
Abi biz buradayız.
Bi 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 bi. Lan kim ok sıktı? Aa, kenardan VIP'leri ok sıktı ve ben öldüm. Abi şu doğum yerine gel.
Ben şu an... Aa, senin düşüşünü gördüm.
Ben seni göremiyorum. Ben ayrılmıştım senden. Bak şuradaydım Mert ben. Bak Mert. Ben buradaydım. Adamlarımız girdi bak. Mert Mert.
Hı.
Bak adamlarımız girdi, şu büyücü alıyoruz. Biz. Görüyor musun beni?
Ben şu an öbür base'deyim. Seni görebilmem imkan. Ama bilmiyorum. Max YouTuber.
Aha, adamlar hala orada.
Ben YouTuber.
YouTuber, YouTuber. Oha. Öldürüyorum abi. VIP'i öldürüyorum. Adam kalenin üstünden ok sıkacak. Ya kim kazanmış? Red kazanmış.
Ne? Birisi kazanmış arkadaşlar. Biz hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bu sefer de Rediz. Bizi redler coşturuyor ve VIP artılar coşturuyor. Blok mu alacaksın?
Ama bende kürek de var abi. Alttan yol yaparız belki.
Bana kürek lazım, versene.
Al koydum.
Tamam.
Görüyorsan.
Çünkü tuzak yapacağım.
Tamam, küreği al.
Bizim yerlere girmesinler diye tuzak yapacağım.
Al koydum. Şu bak üstünde olduğum chest'te var.
Hı hı. Bizim 40 seviyede düşük Enes Yumuşak. Hemen gelir misin lütfen?
Üstünde olduğum chest'te var.
Ney?
Küreği
Ben aldım onu. Sağ ol.
aldın mı ki?
Hı hı.
Ben de aldın gözükmüyordu diyorum. Neredesin abi sen? Ben seni göremedim. Ne gördüm? Yok, seni görmedim. Neredesin oğlum? Doğma bölmesine gel.
Bak ben şeydeyim.
Ben Jeoson'u görüyorum. He, gördüm seni. Kazmalısın.
Yeşil şeydeyim.
Geldim geldim, arkandan geliyorum. 16 kişiyiz. Öyle mi? Oy. Oy. O bedrock. Bedrock sen mi koydun?
Bir rock vardı.
Ben yeşillerin base'ine giriyorum. Lan blue. Seni kötü blue. Lan blue. Öleceğim blue. Oo, bir blue aşağı düşürdüm.
Blue'yu sen tam tersine ona yardım ettin.
Hayır, onu öldürdüm, aşağı düşürdüm.
Adam önümde yemek yiyor ya.
Aşağı düştüm.
Ben şu an yeşillerin bezindeyim. Ve maviye vurmaya çalışıyor. Odun kırıyor şerefsiz. Lan. Lan oğlum. Abi gelsene. Bak şuraya bak.
Enes'cim gel. Dur bekle, bizim hangi yöne gitmemiz lazım? Tamam. Gel Enes.
Abi beni gördün mü?
Gördüm, beni izle gel.
Neredesin?
Bak. Görüyor musun, etrafına bak.
Ah mavi beni uçurdu.
İki tane mavi geliyor Enes. Kal yerinde.
Ama öldüm öldüm. Beni VIP öldürdü. Yeşillerin beyzindeki. Seni gördüm.
La. Savaşıyoruz değil mi?
Şu diamond şeyli adamı öldüreceğim. Diamond zırhlı. Zıpla vur, zıpla vur. Heh, çok iyi vurdun. Öldür onu.
Hop.
Öldü. Girebiliriz artık base'lerine.
Hayır. Enes, Diamond Chestplate almıştım. Yemin. <laughs> Gerçekten de Diamond Chestplate alıp düştüm. Gel Enes.
Tamam. Artık girebiliyoruz diyecektim. Giremiyoruz.
Gel Enes.
Neredesin?
Bak. Buradayım.
Ben şu an buradayım.
Enes'cim iki mavi geliyor.
Hayır.
Arkanda, arkandalar iki maviler. Üç maviler. Dur geliyorum. Öldürebildiğini öldür. Bir tanesini aşağı indirdin.
La vurulmuyor. Hack. Lan biri içime girdi. Ve hack vurulmuyor.
Kazanmışız. Kazanmışız.
Hı.
Evet arkadaşlar, like benim atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.